Selamun aleyküm arkadaşlar. Epeydir video yollayamıyoruz Haydar'la beraber. Bazı sağlık sorunları yaşadık. Herkesten çok özür diliyoruz. Şu anda gayet iyiyiz. Bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Mart ayı da yavaş yavaş çıkıyor. Alanya'da zaten bahar geldi gibi bir şey. Şöyle göstereyim ben size etrafı bir. Zaten bizim çiçeklerimiz falan hiç boşta kalmıyor. Haydar'ın çimi. Onu yiyor. Nanelerimiz falan çıkmış vaziyette. Evet. Haydar Reis. Evet. Biraz balkonumuz bakımsız kaldı. Fırtına vardı kaç gün önce. Bayağı sıkıntılıydı arkadaşlar. Her taraf berbat. Temizleyeceğiz ama vakit alıyor. Olsun bakalım. Kaktüsümüzün tepesi koptu. Yaklaşık şu boylarda falandı. 2 metreye geçmişti. Koptu, aşağıya uçtu da. Saksının bir tanesiyle. Fırtına da gitti. Bakalım, bu da Haydar'ın masası, karışmıyoruz pek. Şu şekilde. Yattın mı oğlum sen? Ha? E benim gübüleyim. Ha? Haydar Paşa. Haydar Paşa. Vay aslan oğlum vay. Evet. Arkadaşlar. Hava dediğim gibi çok güzel. Bahar geldi zaten. Bizim için bahar geldi. Çoktan. Harika bir hava var. Mis gibi. Şöyle balkonda bir yarım saat falan güneşlendi. Gayet iyi geldi. Bir Haydar'ın çimini kontrol ettim bir. Gayet de iyi büyümüş. Ekmiştim ben bunu. Altı hafif yosunladı ama toprağı gayet de verimli oluyor yani yosunlu olduğu için. Buğday ekiyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum ben size. Haydar da onu büyük bir iştahla yiyor. Pek çime dokunulmasını da sevmiyor. Çünkü ona ait bir şey olduğunu biliyor yıllardır. Haydar'ın çimine dokunmayacaksınız. Yemine dokunmayacaksınız. Yemek yediği yere, suyuna, yattığı yere, battaniyesine dokunmayacaksınız. Kumuna özellikle. Temizlik harici dokunma olmayacak. Bir de gezdiği dolaştığı alanlar var Haydar'ın. Balkon. Balkondaki masa. Oraya kimseye dokundurmuyor. Masada çıkaramıyoruz mecburen. Haydar'ın masası olduğu için.
Artık yaz gelirken bir şekilde Haydar'ın masayı kaydıracağız bir yerlere. Kendimize bir alan açacağız. Perdeler falan yırtıldı hep fırtınadan ya. Acayip fırtına vardı. 5-6 gün önce dehşetti ortalık. Soğuklar gitti. Gider gitmez de şöyle göstereyim ben hemen. Her taraf pırıl pırıl. Haydar'ın da keyfi yerine geldi. Epeydir video atamıyorduk. Bu böyle bir kısa video atalım arkadaşlar. Bir herkese merhaba diyelim. Tekrardan bir kendimizi hatırlatalım. Ölmedik, sağız. Valide Hanım'ın bir rahatsızlığı oldu. Benim bir rahatsızlığım oldu. Ben epeydir 5 aydır falan bir rahatsızlığım vardı zaten. Kötüye sarmıştı. Şimdi iyiyim ama. Çok şükür. Bayağı bir hastaneye git gel yaptım 2 aydır. Tomografi, röntgen, tahlil. Ya 5 kere tahlil yapıldı, kan tahlili. Allah dert verip derman aratmasın. Herkese sağlık, şifa diliyorum. Bu videoyu kısaca kesiyorum arkadaşlar. Bütün abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi itinayla yıllardır takip eden bütün abonelerimize sonsuz teşekkürler ediyorum. Sürekli beğeni atan, yorum yapan bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Desteğiniz için minnettarız. İyi ki varsınız. Bütün hayvan severlere sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.